Yüreğim umulmayan yaralarla baş edemezken bir tatlı aşk gülüşü özledi gözlerim ve sen hangi alemde, hangi düşlerde isen gel, çünkü gülüşünü çok özledim. Sıkışıp kaldım dört duvar arasında, gitsem düğüm, kalsam zulüm. Araf denen bir yerdeyim, sağa dönsem yüzün, sola dönsem hüzün. Kayboldum yüreğinin çetrefilli yollarında, artık tamamen hükümsüzüm. Ey sevgili, heyben acıyla dolar da nefes alamazsan gel, huzur bulacağın kıyılarım senindir. Umutların solar, kurur da su bulamazsan beraber sulayalım, gözyaşlarım senindir. Kanadın kırılır da maviye uçamazsan ne güne duruyor, al kanatlarım senindir. Çaresiz çilelere bir umut bulamazsan kendime ettiğim dualarım senindir. Tuttuğun ellerim üşüyor şimdi, seni çok özledim, haberin var mı? Yüreğim hazanı yaşıyor şimdi, mevsimlerin bundan haberi var mı? Bugün bir kez daha sevdim seni, usulca, sen bilmeden, duymadan, gözlerinin içine bakamadan, yüreğinin sıcaklığını hissedemeden, kalbinin atışını duyamadan, bugün bir başka özledim işte, bir başka yandı yüreğim, bir başka aradı gözlerim. Keşke bir gece vakti gelsen ansızın, yanağımdan öpsen, sessizce desen ki çok bekledin, çok yoruldun, uyu artık, ben buradayım. Ne çok sustuk, gel artık, özledim seni. Özlemlere çay koysak, vuslata dem tutar mıyız?
Zordur özlemek birini, hele ki seviyorsa, sevdiği halde duymuyorsa sesini, sarılamıyorsa, dokunmuyorsa saçlarına, zordur özlemek, acıtır. Çünkü özleyen sabah yüzünde yastık iziyle değil, yüreğinde tarifsiz bir sızıyla uyanır. Beni özleyeceksen adam gibi özle. Mesela gün ortası özle beni. İşin başından aşkınken özle, mutluyken özle, hatta şu an özle. Gecenin bir yarısı yazacak kimsen kalmadığında özleme beni. Sabah yine unutacaksan arama, sorma. Özlemenin de bir adabı var sonuçta. Sonra öyle olur olmaz yerlerde, en olmadık anlarda geliyorsun ya aklıma, içim yanıyor, bir başka özlüyorum seni. Ne güzel demiş şair, geleydin bir çay içimi, sen çay dökerdin, ben de içimi. Ellerim hiç dokunmadı ellerine, kalp atışlarını dinleyemedim hiç. Hiç kokun sarhoş etmedi beni, yine de deliler gibi özlüyorum seni.